Ay, ay, ay bu ne sıkıcı şey. Of, of. Ay, iki saattir pedal çeviriyorum, hiçbir yere gidemedim. Ay, ay, uyansana uykucu. Hı, hadi mutfağa git de bana bir bardak su getir bakayım hadi. Ha? Hmm, bu su bana biraz bulanık geldi, sence de öyle değil mi? Ha? İçindekiler de ne bunun? Aa, çok garip. Ha? Gerçekten çok garip. Bunlar üçüzlere benziyor. Evet, bardağın içinde ne olduğunu bilmek istersin öyle değil mi? <laughs> Evet. Hmm. Ah, bu güzel bir koleksiyon oldu. Şişede gemi, bardakta baykuş. Ha, bana sorarsan pek de büyük bir koleksiyon olmadı. Bir şeyler daha bulmam gerek. Hı. Ha, evet tabii tabii camdan yapılmış başka bir şeyim daha var. Ay, şuralarda olacaktı. Hı hı. Hmm, bu değil, bu değil. Ha, işte burada eski kristal kürem. <laughs> Ha, inanılır gibi değil. Yine o üçüzler bu kez neyin peşinde olabilirler acaba? Hı? Hmm, C D'lerine bakıyorlar ve bayağı sessizler ama onlardan da her an bir şey beklenebilir.
Bakın bu C D'de Handel'in su müziği varmış.
Ne? Aa,
Su müziği mi? Çok ilginç ama suyla nasıl müzik yapılır?
ben biliyorum.
Hı?
Gördünüz mü? Suyla müzik yapmak çok kolay.
<laughs> Evet.
<laughs> Hey!
Aa.
Aa!
Aa.
Aa!
Aa, bakın cadı geldi. E, ne yaptık ki?
Biz yanlış bir şey yaptığımızı hiç sanmıyoruz.
Her şeyden önce lütfen şu musluğu kapatır mısınız kızlar?
Ama hiç gürültü yapmıyorduk ki.
Benim canımı sıkan yaptığınız gürültü değil çocuklar. Zavallı annenizin mutfağının hali. Farkında mısınız bilmiyorum ama her şey yüzmeye başladı.
Aa, aa, aa. Bizi bir masala göndererek ders mi vereceksin?
Umarım gemiler ve korsanlarla ilgili bir hikayedir.
Belki de denizin dibine dalar çok ilginç balıklar görürüz.
Düşündüğüm şeyin bunlarla hiçbir ilgisi yok. Köye gidiyorsunuz.
Aa.
İlginç balıklar da görmeyeceksiniz ama bir eşek görebilirsiniz. <laughs>
Seninle ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Çok yaşlandın artık. Pulluğu çekecek gücüm bile kalmadı. Merhaba. Bunun gibi yaşlı bir eşeği de kim satın alır ki?
Aa, ay,
Ay, ay,
Ne?
ay, ay, ay. Ay, zavallı eşek, ona ağır geldik.
Hadi inelim, hep beraber ona yardım edelim.
Ha, teşekkür ederim çocuklar.
Acaba nasıl bir öykü bu?
Bu bütün hayatım boyunca bir katır gibi hiç aralıksız çalışmamın öyküsü.
Belki de cadı fikir değiştirdi ve bizi bir öyküye göndermek yerine çalışmaya gönderdi.
Hey! Hava kararıyor. Eve dönme zamanı. Köy yemeklerini nasıl buldun? Şehir yemeklerinden çok farklı değil mi? Şşş! Sessiz olun.
Sadece bir hafta için kampanya. Kentteki bayimize gelin ve süper güçlü, süper hızlı, süper traktörü, süper aksesuarları ile birlikte süper fiyata satın alın.
Aa, Bay Çiftçi uyan, hayallere mi daldın yoksa?
Yapmanız gereken tek şey bu numarayı aramanız. Tüm önde gelen kredi kartları geçerlidir.
Ha? Ya artık herkes traktör kullanıyor. Oysa ben hala bir kemik torbasından farksız yaşlı bir eşekle sürüyorum tarlamı.
Al bakalım sana bir kredi kartı. Güzel numaraydı değil mi ha? <laughs>
Size yiyecek bir şeyler ikram etmek isterdim ama ne yazık ki fazla bir şeyim yok.
Aa!
Bay Eşek, çiftçi sana niçin daha fazla yiyecek vermiyor?
Bu uzun ve üzücü bir hikaye ama belki blues söyleyerek anlatabilirim.
Blues mu? O da ne?
Üzücü bir öykü anlatan şarkı türüne blues denir. Gençliğimde ben çok güçlü bir eşektim. Ayrıca herkes tarafından sevilirdim. Benim en sevdiğim şeyse çalışmaktı. Artık bu yaşlı eşek nimetten sayılmaz. Gençliğimde neredeyse ben acıkmazdım. Efendim her gün besler ama hiç kızmazdı.
Sabahtan akşama kadar çalışan bu eşeğe herkes nasıl da güvenirdi. Yaşlandım artık, pulluğu çekemem ki. Çok ağrıyor artık bütün bu kemiklerim. Efendim traktör almakta çok haklı. Onunla çok daha iyi sürer tarlayı. Şaşırmam hiç çiftçi beni istemezse. Gözüm görmez hem de artık ben çok yorgunum.
Harika.
Evet, harika.
Çok iyi söylüyorsunuz Bay Eşek.
<laughs> Harikasınız Bay Eşek,
Tek kelimeyle çok güzel, harika.
Çok iyi bir şarkıcısınız.
harikasınız.
Bay Eşek gerçekten çok güzel söylüyorsunuz.
Evet ama çiftçi traktör alacaksa iyi şarkı söylememin ne önemi var ki? Ben ne yapacağım?
Başka bir iş arayabilirsin. Müzisyen olabilirsin.
Vay canına, eşek müzisyen, işte iyi bir fikir bu.
Buldum. Bremen'deki Caz Festivali'ne gideriz. Orada bir sürü grup var. Birinde şarkı söyleyebilirsin.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Bana kalırsa sen daha uyumadan rüya görmeye başladın. Hadi samanların üzerine yat. Ben de mumu söndüreyim. <gasps>
Oh. Oh. Ah. Oh.
Hmm.
Günaydın.
Aa, bakın çiftçi yepyeni bir traktör almış.
Bu da benim işsiz kaldığım anlamına gelir.
Hey hey! Bakın ben buradayım.
Aa,
Hey! Hey! Merak ettim. Acaba bu tekneyi kanala çekecek kadar güçlü müsün hala?
Kanaldan nereye gitmeyi planlıyorsun ki?
Bremen'e.
Cadı bu sabah uyandığında bir şeyin olmadığını fark edecektir herhalde.
Ay süpürgemi nereye park ettim dün gece hiçbir yerde bulamıyorum. Ay! Ay! Oh! Şapşal gibi dolaşacağına süpürgemi bulmama yardım etsene. Hmm. Ay, süpürgemi bulamadığıma göre ben de hiç değilse bununla idare etmeye çalışırım artık. Ay. Hı? Hı. Ay.
Aa, yükseliyoruz.
<laughs> Daha önce hiç gemi havuzuna girmediniz herhalde. Su kapanları kapatılınca bir sonraki havuzdan gelen su bu havuzu doldurur. Suyun buraya nasıl aktığını görüyoruz. İki havuzdaki su aynı düzeye geldiğinde kapaklar açılır ve bir sonraki havuza geçersiniz. Asansör gibi ama yukarıdan kabloyla çekilmek yerine alttan suyla kaldırılıyorsunuz.
Merhaba köpiş. Niye böyle üzgün görünüyorsun?
Çünkü efendim artık havlamamı hiç istemiyor. Hu! Aa, eskiden tekne geldiğinde havlardım ama şimdi her yerde kamera var.
Evet, her yerde kamera var. Peki sen şarkı söyleyebilir misin?
Oo!
Merhaba Bay Havuz Bekçisi. Köpeğiniz bizimle birlikte Bremen'e gelebilir mi?
Hemen alıp götürün onu. Artık hiç ihtiyacım yok.
Hadi çabuk ol, atlayabilirsin.
Oo.
Ay, ay imdat! Ay, ay, duramıyorum. Ay ay, frenler aa!
<laughs> Sırtınızı fırçalamamı ister misiniz sayın bayan?
Ay, süpürgemi verin sizi yaramaz üçüzler. Ay, ay neyiniz var sizin? Bu kadar aceleniz varsa otobanı kullansanıza. Ah, gördünüz mü? Acele eden ecele gider. Şimdi iyice geç kalacaksınız işte. Oh canıma değsin.
<laughs> Bir yere geç kalmıyoruz. Az önce süpermarketi soyduk.
Evet, minibüsü de çaldık zaten.
Hadi çocuklar gidelim. Kadının zamanını çalmayalım.
Anladığıma göre sizler hırsızsınız, öyle mi? O zaman size çok ilginç bir önerim var. Süpürgemi geri almama yardım ederseniz ben de size Bremen'deki caz konserinin bilet paralarını çalmanız için yardım ederim.
Çok ilginç bir öneri.
Heh, çok haklısın. Bayan, hadi atla içeri ama dikkat et, kimse şapkanı çalmasın. <laughs>
<laughs>
Hı, e, ne? Ne? Uyansana tüy topu. İşinin başında uyuyacağına git de şu fareyi yakala. Hmm. Git gözümün önünden kaybol tembel kedi. Yaşlandın ve çok şişkolaştın. Uyumaktan başka bir şey yaptığın yok. Defol buradan.
<laughs> Hey, uyanma zamanı geldi kedi. Şarkı söylemesini biliyor musun?
İstersen bizimle birlikte Bremen'e gelebilirsin. Orada bir caz grubunda şarkı söyleyeceğiz.
Hmm. Defol git buradan, bir daha da sakın geleyim deme. Hı? Hı? Hey, benim, benim sandalyemi nereye götürüyorsunuz?
Zavallı cici kedicik.
Ya biz sizden daha çabuk gideceğiz Bremen'e. <laughs>
Yakında karanlık olacak. Geceyi nerede geçireceğiz?
Hiçbir fikrim yok.
Tekneyi bir ağaca bağlayıp yarın devam edelim.
Bakın, şurada bir tekne daha var. Onlara sorabiliriz.
İskele alabanda dümenci, yanaş şu tekneye.
Hay hay kaptan.
Ay.
Aa.
Merhaba, teknede kimse var mı?
Hmm, bu da oldu. Sol seni gürültücü tavuk. Bıktım artık senden. Şimdi radyolu çalar saatim var. Artık sabahları beni uyandırmana ihtiyacım yok. Yemekte ne yiyeceğimi biliyor musun? Çok doğru. <laughs> Tavuk çorbası. <laughs> O kadar sevinçliyim ki bütün gün dans edebilirim. <laughs> Artık müzik dinliyorum. Senin o kulak tırmalayıcı çirkin ötüşünü değil. <laughs> Ne?
Merhaba Horoz, biz müzisyeniz ve Bremen'e gidiyoruz. Şarkı söyler misin?
En iyi numaram budur benim.
Nereye gittin aptal horoz? Hemen geri dön ve tencereme gir diyorum sana.
Dım dırım, dım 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 dım.
Ne oluyor?
Ay, ay.
Ne? <laughs> Yine mi yıkanıyorsun?
Aa bakın, şuradaki balık aynen cadıya benziyor.
Ahtapota da benziyor.
Horozlar gün doğarken öter. Gün batarken değil.
Bremen'e giden kanalın bu olduğundan emin misin?
Bremen düşündüğümüzden çok daha uzakmış.
Bakın şurada eski bir yel değirmeni var. Geceyi orada geçirebiliriz.
Hmm.
Ha?
Ben acıkmaya başladım. Umarım yiyecek bir şeyler bulurum.
Evet ama tavuk çorbasından başka bir şey olsun.
Hey, içeride birileri var. Şşt!
Baksanıza, bu bizim cadı.
Diğerleri kim peki?
Ben tanıyorum. Onlar hırsız. Bir gece havuza gelmişlerdi de onları kovalamıştım.
Caz konseri yarın Bremen fuarında yapılacak. Herkes de gideceğine göre bilet kişileri tıka basa para dolu olur.
Evet, para bir taraftan girerken diğer taraftan da biz boşaltacağız.
Peki bu ihtiyar yarasayı ne yapacağız?
O evde oturup bize yemek pişirir.
<laughs>
Yani benim sizler kadar iyi olmadığımı mı düşünüyorsunuz? Ne o, komik bir şey mi söyledim? Şimdi size ne kadar komik olduğumu gösteririm. <laughs> Bu sadece küçük bir uyarıydı. <laughs>
Biri mumu söndürdü, polis olmalı.
Nereye kaçıyorsunuz korkaklar?
Kaçın, kaçın, kaçın. Hadi yürüyün, kaç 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 çabuk çabuk.
Ben daha tatlımı bile yemedim.
Bırak şimdi tatlını, daha sonra gelsin, çabuk yürü, hadi yürü.
Oh, ne kadar da nazikler, bize ne güzel masa bırakmışlar.
Aa, bu tekne bana tanıdık geldi. Ha evet, şimdi anladım, bunlar üçüzlerdi. Mumu da camdan içeri girerken söndürmüş olmalılar. Ha.
Polisler buldu bizi. Yerimizi nereden öğrendiler acaba?
Çok kalabalıktılar. En az sekiz on kişi.
Hayır, ben en az kırk kişi saydım.
Kapayın çenenizi. Daha sayı saymasını bile bilmiyorsunuz. Sadece üç kişiydiler.
Sadece üç polis mi? Şaka mı yapıyorsun sen?
Hayır efendim, sadece üç. Üç küçük kız.
Şimdi şaka yaptığından emin oldum.
Öyle değil budala. Şimdi hemen yel değirmenine dönersek bir pireyi bile incitemeyecek üç küçük kız bulacağımızı göreceksiniz.
Ah, nereye gidiyorsunuz böyle?
Herkes uyuyacak yer bulduysa iyi geceler hepinize.
Hmm. Şşş, sen gir de bak bakalım hala içerideler mi?
Niye ben? En güçlü o girsin.
Hayır ben değil, sen git. En cesaretli sensin.
Ne?
Bırakın bu saçmalığı. Hep beraber gireceğiz. Hadi yürüyün.
Oo.
Ortalık sessiz ama karanlıktan hiçbir şey görünmüyor ki.
Şu ocağı yakalım da ortalık biraz aydınlansın bari.
Aa, imdat. Aa, o olamaz. Hayır.
Evet kızlar, anlaşılan işiniz bitti.
Hiçbir işe yaramayanlar için bayağı iş becerdik sayılır ha.
Aklıma iyi bir fikir geldi. Bakın anlatayım. Hırsızların bir daha buraya gelmeyeceğini biliyoruz. Hiçbirimizin de kalacak başka yeri olmadığına göre bu yel değirmenini evimiz olarak kabul edelim ve sonsuza kadar hep birlikte burada yaşayalım.
Evet. Biz de sizlerle yaşamak isterdik ama yapamayız.
Evet yapamazsınız çünkü eve dönme zamanınız geldi.
Bir kez olsun ayrıcalık yapamaz mısın? Biraz daha kalalım mı?
Hayır efendim yapamam, eve dönüyoruz.
Neredeydiniz kızlar? Şuraya bakın, her yeri su basmış. Siz evde olmadığınıza göre kim yaptı anlayamadım. Ah, ben burayı temizleyip yemeğinizi hazırlayıncaya kadar diğer odaya gidin.
Baba, müzik dinlememizde sakınca var mı?
Gidin dinleyin ama temizlik bitinceye kadar mutfaktan uzak durun.
Aa, bakın Bremen müzisyenleri. Aa, aa.